Kur'an'ın yeterli olduğuna dair ayetler okumuşsunuz. Aşkım hocam, tekrar tekrar bu ayetleri dinlemek çok şahane olur. Aklımız iyice açılıyor ya kardeşim. Ben önce Kur'an'ın yeterli olduğunu bilmiyordum. Lise yıllarında da bilmiyordum. Üniversitede de yani sonra biz farkına vardık. Ben bilmiyordum. Hatta ya dedim acaba ben sapkın mıyım ya dedim yani.
Estağfurullah.
Şimdi Kur'an ilk bana bir hoca efendi geldi şeyde Beyazıt'ta. Geziyordum. Orada benden bir ayakta konuş dedi ki sen de Kur'an'ın yeterli olduğuna inanmıyorsun dedi. Tamam dedim ben Kur'an var ama sünnet vardır, hadisler vardır dedim. Ya sen sapkın olduğunun farkında mısın dedi adam. Yani hiç düşündün mü dedi sapkın olduğunu. Hakikaten düşündüm o an ya dedim abi bir, bir fevkaladelik var. Sonra Kur'an'a baktım. Aa, Kur'an yeterli. Allah ısrarla onun üstünde duruyor. Bilmeden çok büyük hata yapmışız. Kur'an'a ilaveleri kabul etmişiz, çıkartmaları kabul etmişiz. Uydurma hadisleri kabul etmişiz. Aman Allah'ım dedim. Aman Allah'ım. Sonra Allah'a tövbe ettim. Kur'an'ın yeterliliğini kabul ettim. Ondan sonra Allah yolumuzu açtı.
Maşallah.
Ya kardeşim o kadar korkunç bir hayat oluyor ki anlatamam ya. Sağa baktığın suç, sola baktığın suç. Namaz kılmak mümkün değil. Abdest almak mümkün değil. O ortodoks açıklamalarda. Abdestin şartları var. üç yüz yetmiş sayfa yazıyor ya. Sırf abdestin şartı. Yani insan üç yüz yetmiş sayfa şeyi aynı anda kafada tutabilir mi ya? Nasıl abdest alacak öyle bir insan? Namaz nasıl kılınır? altı yüz sayfa yazıyor. Namaz kılmak. Namaz kılmayı tarif etmek bir dakika alır ya, bir dakika. altı yüz sayfa açıklıyor, açıklayamamış zaten. Sırf namazın kısımları, namazın hazırlıkları onlar ayrı. Namazın ön şartları var işte. Mesela Zelletül Kari'ye ait meseleler var. dört yüz sayfa, beş yüz sayfa. Onlardan bir tanesini yapmadığında namaz gidiyor.
Hocam başka bir ayette inşallah Allah şöyle buyuruyor. Şeytan Allah'a sanırım.
Bir tanesi ise. Hı.
Onlara Allah'ın indirdiklerine uyun denildiğinde, yani Kur'an'a uyun denildiğinde, hayır biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye uyarız derler diyor.
Gelenek.
İnşallah.
Gelene. Atalarından gelen gelenek. Evet.
Peki ataları doğru yolu bulamamış idiyseler de mi onlara uyacaksınız diyor hocam.
Ya kardeşim sen ataların Kur'an'a uymadıysa niye ataların peşinden gidiyorsun ya? Yanlış yapmışlar işte. Yani sen atan mı, Kur'an mı? Ben ya diyor atalarım hata yapar mı diyor. Allah Allah, peki Kur'an hata yapar mı? Kur'an hata yapmaz desene.
İnşallah.
Atalarım hata yapmaz diyor ya. Ya kardeşim atan hata yapmış, o yüzden belaya girmişsin zaten. Kur'an hata yapmaz, Allah hata yapmaz.
İnşallah.
Bir başka ayette de Allah şöyle buyuruyor hocam. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara ayetlerimiz apaçık belgeler olarak okunduğunda bizimle karşılaşmayı ummayanlar derler ki bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir. De ki benim onu kendi nefsimin bir öngörmesi olarak değiştirmem mümkün değildir. Ee, bir şey, e, benim için olacak şey değildir. Ben yalnızca bana vahyolunana uyarım.
Bak Kur'an'a ilave et veya çıkart. E şu an yaptılar.
Evet.
Hem ilave yaptılar hem de çıkarttılar ve Kur'an'ı değiştirdiler.
Bir de hocam ayrıca onları da başka insanlara öğreterek başka insanların da Allah korusun cehennemine vesile olacaklar. Çünkü ayette şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz, kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Onlardan öyleleri vardır ki dillerini kitaba doğru eğip bükerler ki bu okur gördüklerini kitaptan sanırsınız diye. Oysa o kitaptan değildir. Bu Allah katındandır derler. Oysa Allah katından değildir. Bildikleri halde yalan söylerler diyor Yüce Rabbimiz.
Bir daha söyleyeyim.
On, kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Onlardan öyleleri vardır ki dillerini kitaba doğru eğip bükerler ki bu okur gördüklerini kitaptan sanasınız diye.
Ha. Ya diyorsun bunu nereden çıkarttın? E, Kur'an'dan söylüyorum ya diyor.
Evet hocam inşallah.
Nerede Kur'an'da? E, hadis zaten anlatıyor ya diyor. Ya kardeşim sen delirdin mi sen be adam? <laughs> Kur'an'dan diyorsun, arkasından hadisten diyorsun sen. Kur'an'dansa ayetten göstert.
Evet.
Ya hadisten ne farkı var ya diyor. Aynısı işte diyor. Ha ayet hadis ne fark eder diyor.
Evet hocam.
Evet inşallah.
E kardeşim uydurmuşsun orada. O uydurma. Kur'an Allah'ın hükmü.
İnşallah hocam.
Oysa o kitaptan değildir diyor hocam. Ona rağmen devam.
Tabii Kur'an'ın hükmü değil. Allah'ın hükmü değil.
İnşallah.
Hocam Allah başka bir ayette şöyle buyuruyor. Biz sana hakkı ve en güzel açıklama tarzını getirdik buyuruyor.
Bak diyor ki Cenab-ı Hak Ankebut Suresi elli bir. Kendilerine okunan bu kitabı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu?
Evet.
Onlar ne diyor biliyor musunuz? Yetmiyor. Tabii yetmez ya diyor.
Evet.
Hadis olmadan Kur'an'ın kıymeti yoktur diyor. Bak hadis ve Kur'an. Şimdi diyor ki hadis tek başına yeterli mi? Yeter diyor. Kur'an tek başına yeter mi? Yetmez diyor. Sırf Kur'an'dan hareket edersen delalete düşersin diyor. Ama sırf hadiste hareket edersen kurtuluşa erersin diyor. E niye mahvoldunuz o zaman? Bak kendilerine okunan bu kitabı, Kur'an'ı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Adam yetmiyor diyor. Açık açık söylüyor. Bak Nahl suresi yüz on altı, şeytan Allah'a sığınırım. Dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla, yani uydurma hadisler çıkartmanız dolayısıyla şuna helal buna haram demeyin. Ya Kur'an'dan soruyoruz, haram mı bu? E Kur'an'a göre tabii ki haram değil diyor. Ya kardeşim diyor, geçenlerde bir gelenekçi bir tipten karşılaştım. Eğer Kur'an'a göre o zaman diyor çok sade bir din ortaya çıkar diyor. O her şey çok kolay o zaman diyor. Din kalmıyor ki o zaman diyor.
Din kalmıyor o zaman diyor yani. Namaz da çok kolay diyor. Her şey çok kolay diyor. Öyle din olur mu ya diyor. Önce bir din çıkartmış. Önce bir kendi kafasına bir din çıkarmış. Sonra onu Kur'an'da arıyor. Bulamadığında kabul etmiyor. Yani benim bulduğum, önceden bulduğum dini ben Kur'an'da ararım diyor. Bulamıyorsam yoksa o geçersizdir diyor.
Hocam Allah özellikle.
Bir ayette şöyle diyor Yüce Rabbimiz, kovulmuş şeytan Allah'a sığınır. Siz Allah'a dininizi mi öğreteceksiniz diyor.
Onlar da işte Allah'a din öğretmeye ve ahlak öğretmeye kalkıyorlar.
İnşallah.
Nur suresi otuz birinci ayet kadınların özgürlüğünü anlatıyor.
Evet.
Sonra farkına var. Bak gıkları çıkmıyor o konuda. Dehşete düştüler ya. Diyor ki eğer bu ayet bu anlamdaysa ben dinsizim o zaman diyor adam. Bir de alimim diye ortaya çıkan bir adam bu. Açık açık söylüyor. Eğer bu anlamdaysa benim dinim, imanım yok diyor.
Evet.
Hocam başka bir ayette de onlar kendileri bir din uydurdular.
Hocam Allah
Uydurdukları dine kendileri de uymadılar diyor hocam ayette.
Tabii biz de onlara ruhbanlığı emretmedik diyor Cenab-ı Allah. Kendileri uydurdular diyor. Onu da gene, hakikaten gelenekçi dine, ortodoks dine uymuyorlar hakikaten. Ya ortodoks mu diyelim, ne diyelim? Anla, ortodoks anlamıyorlar pek onu tabii.
onu anlamıyorlar Allah'ın.
Evet, gelenekçi diyelim, evet, geleneksel. Bazıları için diyorum tabii.
Hocam Allah özellikle e, ayette şöyle vurguluyor şeytan Allah'ın. Biz bu Kur'an'ı e, zikir için kolaylaştırdık. Fakat öğüt alıp düşünen var mı diyor inşallah. Özellikle kolaylaştırdığını belirtiyor.
Bir daha söyle bakayım.
Şeytan Allah'a sığınırım. Biz Kur'an'ı zikir için e, kolaylaştırdık. Fakat öğüt alıp düşünen var mı?
Allah sizin için zorluk dilemez diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan diyorum. Şeytan Allah'a sığınıyorum ben. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler.
Evet inşallah.
Gelenekçi din zorluk dileme üstüne kurulu. Ya sırf Kur'an'a göre din yaşansa ne diyorsunuz diyor. Mesela hatta ben dedim ki ya bir adaya düştün. Sadece Kur'an var. Ne yapar? Bayağı düşündü ya. Yani yeterli mi bu o zaman, yani Müslüman olunur mu Kur'an'dan diyorum sadece. Bayağı kıvranıyor. Ya bazı eksikleri tabii ki olacak diyor o zaman diyor. Namazda eksiklikler olur diyor. Başka şeylerde eksiklikler olur diyor. Ama bir türlü çıkaramadı. Onu sorsunlar. Desinler ki mesela bir adada kalsan, sadece elinde Kur'an olsa, onunla Müslümanlığı yaşamak mümkün mü? Değil diyorlar ya. Yaşayamazsın diyorlar.
Hocam Allah bir ayetinde konu şeytandan Allah'a sığınırım. Yoksa onların ortakları mı var ki Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden kendilerine teşri kıldılar diye belirtiyor. Bir şeriat oluşturuyorlar. Halbuki dinde olmayan bir şeriat.
Bir daha söyle bak.
Ee, yoksa onların bir ortakları var mı ki e, Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden kendilerine teşri kıldılar.
Kendileri hüküm çıkarıyorlar. Yeni bir din ortaya çıkarıyor.
Evet.
Allah demediği halde diyorlar. Evet. Fethullah Gülen diyor ki Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı. Yani Kur'an'a Kur'an yeterlidir diyenin diyor sapık olduğunu söylüyor. Bir sapıklık çıktı diyor. Sahabe döneminde herkes Kur'an yeterli diyordu.
Evet.
E o zaman ne olmuş oluyor o, o ifade? Ya sahabe döneminde hadis yoktu.
Evet.
Yani hadise uymak yoktu. Herkes Kur'an'a uyuyordu. Mesela Müslüman oluyordu sahabiler. Yanına Kur'an'ı alıyordu gidip tebliğe.
Evet.
O kadar.
Evet.
Kur'an'la tebliğ yapıyordu. Allah diyor ki sadece Kur'an'dan sorulacaksınız ahirette. Sadece Kur'an'dan soracaksınız. Şimdi biz de gittik ahirete. Ya Rabbi dedik sen bize söz verdin. Sadece bizi Kur'an'dan soracaksın. Biz hazırız diyoruz. O adama göre de, Fethullah Hoca'ya göre de sapıklık olmuş oluyor. Bak Kur'an Müslümanlığı diyor diye bir sapıklık çıktı.
Bir ayette de şöyle diyor hocam, kovmuş şeytan Allah'tan. Allah'tan başka bir hakem mi arayayım? Oysa o size kitabı açıklanmış olarak indirmiştir.
Bak Allah'tan başka hakem mi arayayım?
Evet.
E Allah'tan başka hakem aranıyor o zaman. Kitabı açıklanmış olarak indirdi diyor. Yok diyor, açıklanmış böyle bir şey yok diyor. Biz anlamıyoruz Kur'an'ı diyor.
İnşallah.
Anlayamıyoruz diyor.
İnşallah.
E peki Kur'an ne o zaman ya? Bak sorsunlar diyorum bakın. Adada, bir adada kalsan, sadece Kur'an'la kalsan, Müslüman olabilir misin? Müslümanlığı yaşayabilir, yaşayamazsın diyorlar.